Getirdim. Şunlar büyük, şunlar belki işe yarar.
Ulan çok küçükmüş onlar ya.
Çok küçük.
Şimdi sen bana şu bölümlere denk gelenleri
İşe yaramaz mı o Ama eski o, beğenmediğim.
o eskilerden zaten eski kullanılmayanları şey yapabiliriz de buraya.
Şu yeni.
Abi olur mu kız buraya alttan geçer buraya. Hı? Ha kurtar.
Altına şey yaparız abi. Oranı. Toprak doldurur.
Tamam burayı da kurtarırız ya. Burayı kurtarırız.
Aa, aynısından bir tane daha var.
Bunun bir şeye daha yaramıyor zaten.
Ha. Onu.
Ne oldu lan?
Elime kıymık batmıştı, çıkarttım. En son tarlada orak biçerken kıymık şey batıyordu. Ha. <clears throat> Kazıkları çaktık. Sonra kedi tüllerini zımbalıyoruz. Aynı koltuk zımbalar gibi. Bakın şu kedi tüllerini kullanıyoruz.
Ya böyle şey yapabiliriz.
Ne?
Öbürünü de geleceğiz.
Aynen çok sık. Şeyi de çok sık atma. Bir karış bir karış atsan yeter. Ne abi?
Şimdi burası tamam. Buradan kedi giremez ya.
Yok abi, nasıl girsin kedi oradan?
Alttan alttan şöyle.
Şimdi ben oralara şey, bak toprak var ya, toprak bir arada arkadan önden.
Evet. Acaba.
Yok yok. Hayır, merak etme.
Tamam. Yetiyor mu?
Ya şunlar olsaydı çok güzel olurdu ya.
O olmaz. Bu başlık olur da çirkin olur. Ha öbür başlığa yetmiyor mu?
Denemedim işte, beraber gidiyoruz.
Onu dene dedim ya sana.
Ha.
Aynı başlık. Getir o zaman.
Bak şu olabilir mi abi? Al, al.
Ona da mı yetti?
Böyle gidiyor baksana, burayı komple kapatıyor. 3 tanesi.
Harikasın. Tamam o zaman. Başka yok mu öyle uzun?
Dur bakalım.
Ama onlar şey değil mi bizim?
Ha, bunlar yeni.
Kullanabileceğimiz yeniler.
Hastası olur onlar. Tamam, eskiler hepsi bitti.
Onlar da
Bunlar yeni.
He.
Bunlar yeni.
<clears throat> O zaman
Aa şu abi. Bir tanesini kapatır belki.
ha.
Bunlar yenileri.
Yok, kapatmıyor.
O da mı kapatmıyor? Bir tane de. Ah. Yok bu da iyi.
Bu eski galiba değil mi?
O eski, tamam, bunlar yeni.
Şu da eski ya.
Oradakiler eski, bu bendekiler yeni. Aa,
Kullanabildiğimiz kadar kullanalım, boş ver. Kaçlık burası? Tül 80'lik mi getireyim?
Bir şey yok.
Ha, o 80'lik mi?
He. Yo, bir metrelik mi 80 mi?
Hadi ya.
80 ya.
80.
Yapacak bir şey yok. Ya şey yaparız da.
Hı.
Kalsın burada. Ya da kıvıracağım bu tarafa. Anladın?
Anladım.
Olmaz öyle. Kıvırmayla olmaz ya. Şimdi bak orayı bir tamamlayalım onu.
Tamam. Şunlara baktın mıydı sen? Şu var abi.
Bunu çevireceğiz. Altları herhalde kesmeyiz diye düşünüyorum. Aslında var ya, en üstten beri yapacaktık.
Heh. Şuradan mı?
Şık durur ama yapacak bir şey yok.
Verdiği gibi buradan mı istiyorsun? Aşağı sarksın mı istiyorsun?
Bunu nasıl yapıyoruz şimdi? Bunu buradan çekeceğiz de oraya kadar sararak çevir olmazsa dur.
Yok.
Dur ya. Aa, buradan niye şöyle yapalım? Eyvah, bak olacak. Onu orada çevirirsen buradan keseriz. Buradan zımbalayarak buraya geliriz. Gel. <laughs> Gel sen.
Ay beni salak ettin bir abi. Bir o yana bir o yana.
Gel. Çek.
Ben mi çevireyim sen? Dur bekle.
Dur. Dur, aklıma bir şey geldi. Abi buraya girer mi?
Girer herhalde şey. Küçük ama.
Ay. Ya olmaz, tamam.
Tamam yatay tut.
Tamam.
Abi.
Çevir, çevir. Devam et, devam et, devam et, devam et. Ha.
Zor geliyor altı.
Ney?
Altı zor geliyor. Hah.
Dur.
Aidatımı vereyim de.
Yetti mi?
Burası tamam.
Tamam. Oradan zımbalayacağız. Gerdire gerdire buraya geleceğiz.
Keseceğim mi? Geleyim mi?
Ay. Kesmeyeceğim. Önce orayı yapalım.
Ben alayım. Makbuzu sonra versem olur mu amcacığım?
Tamam olur.
Sen kıyarsın. Ben kıyamıyorum işte. Demek ki isteyince oluyormuş değil mi abi?
Ne?
Yapınca isteyince oluyormuş.
Yok tabii canım.
Şu haydut'u bırakayım geleyim bir daha düşmesin.
Bu arada kedi tülünün satışları hala devam etmektedir. İstenilen şehre, istenilen ebatta ve boyda gönderi yapabiliyoruz. Boyları da 80'lik, 1'lik, 120'lik, 140'lık, 160'lık mevcuttur. İsteyen olursa kargo ile gönderebiliriz.
Tutamaz.
Yok yok, atlamaz.
Neyse. Şimdi şunlar çöp.
Oh.
Şunu bakabiliriz. Şöyle şurası çöp. Şunlar çöp.
Gitti güzelim tüller.
Ya sen de birinden vazgeçmen lazım.
<laughs>
Ya bundan vazgeçeceksin ya ondan vazgeçeceksin. Allah Allah.
Tüllere kıyamıyorum. O kadar tül gerdik, kestik. Bahçemizde ikinci aşama. Şöyle koyun gübresi aldık. Onları döküyoruz. Vereyim mi maket bıçağı? Ha. Güzel oldu ama be abi. Bak şurayı da alsak mı diye düşünüyorum. Alalım mı orayı da?
Nereye? Ben bayağı işi büyüteceğim bu gidişle.
Ama çita. Ama çitamız nasıl yapacağız onu bilemedim.
Buraya sepeceğim mi şundan üstüne?
Abi orayı azıcık seperiz.
Yeter mi bu?
Yeter yeter, karıştıracağız şimdi. Oo. Şunları da evden getirdim. Lahanalarım, maydanozlarım, terem, marulum ekeceğiz. Bahçeye dikeceğim.
Şunları ver.